Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretleri abdest alırmış. Abdest alırken kuşun birisi üstünden geçermiş. Üstüne pislik akmış. Arkasından bakmış kuşun. Çarpadan kuş yere düşmüş. Onların gözünde de öyle hal var. Ehlullah'ın gözünde, sözünde bir adam ehlullah'ın yanına gitse, o zatların yanına gitse, hiçbir şey konuşmasa, hiçbir şey etmese, bir bakışı, görüşü yeter adama. Onun yüzüne baktığı yeter. Gördüğü yeter. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki <coughs> İnna Allaha yanzuru kulûbi evliyaihi femen vecedehu rahimehu diyor. Allah evliyasının kalbine bakar diyor. Allahü Teala Hazretleri evliyasının kalbine bakar. Kimi bulursa ona rahmet eder. Rahmet eder. Onu rahmetiyle gark eder. Onun kalbinde, o evliyasının kalbinde kimi bulursa. Şimdi derler ki, canım sen de adamdan ne beklenir? Bir bunu söylüyorlar. Bir de diyorlar ki, mürşit ararsan sana Hazreti Kur'an yeter. Böyle bir levha yazmışlar. Bilmem siz de gördünüz. Halbuki Kur'an o mürşidin ağzından çıkınca Kur'an tesirini yapar. Kur'an müminin ağzından çıkınca tesirini yapar. Şurada asılı duran Kur'an bir şey etmez. Eğer Mürşid-i Kamil'in ağzından dinlersen Kur'an'ı, o zaman onun sesiyle o Kur'an-ı Azimüşşan senin kalbine, kulağına girdi miydi? O sana tesirini yapar. Diyor ki İnna Allaha yanzuru ala kulubi evliyaihi. Allahü Teala Hazretleri <coughs> evliyasının kalbine bakar. Femen vecedehu rahimehu. Kimi bulursa ona rahmeder.